Şimdi bahsedeceğimiz konu Atatürk İlkeleri. Konuya başlamadan önce e, dersimizle ilgili şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Önce Atatürk ilkelerinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Ee, özellikleri bitirdikten sonra yapmış olduğum Atatürk ilkeleriyle ilgili bir şema çizdim ve ilkelerin özelliklerinden bahsettim. Bunlardan bu şemayı göreceğiz. Ee, sonra yıllara bakıp Atatürk ilkelerinin ile ilgili çıkmış soruları da görüp konumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi Atatürk ilkelerine başlayalım. Evet, Atatürkçülüğün tanımı ve bu tanım içerisinde yer alan özelliklerden bahsedelim. Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığı, devletin millet egemenliği esasına dayandırılması ve bence şurayı silelim. Aklın ve bilimin öncülüğünde Türk kültürünün çağdaş uygarlık düzeyi üzerine çıkarılması, devlet hayatına, fikir hayatına, ekonomik hayata, toplumun temel kurumlarına ilişkin gerçekçi düşüncelere Atatürkçülük denir. Evet. Atatürkçülükte devlet, fikir, ekonomik, toplumun temel kurumlarına ilişkin gerçekçi düşüncelerin hepsi, bunların hepsini içeren kavrama biz Atatürkçülük diyoruz. Yabancı siyasi akımlar ve ideolojilerle açıklanamaz. Yani aslında burada yabancıdan kastedilen, yani yabancı derken neyi kastediliyor, kime vurgu yapılmış, komünizmle açıklanamaz. İnkılaplar ve ilkeler Türk milletinin ihtiyaçlarından ve gerçeklerinden çıkmıştır. Yani biz başka bir ülkede var diye böyle bir e, değişiklik, böyle bir değişimin içerisine girmedik açıklaması yapılmıştır. İlkeler Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarmayı amaçlamıştır. Ve Atatürk İlkeleri bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na bin dokuz yüz otuz yedi yılında dahil olmuştur. Şimdi Cumhuriyetçilikle başlayalım. Cumhuriyetçilikte yönetimi ulusa veren bir ilke ve rejimdir. Cumhuriyette temel ilke seçimdir. Seçim unutmuyoruz. Burada seçim e, kavramını aldık. Veraset usulü yoktur Cumhuriyetçilikte. Veraset, miras, miras usulü devlet yönetiminde yoktur. Seçim ve tayin vardır. Yani atama vardır. Hayat boyu kalmaya karşı çıkar devlet yönetiminde ve yine seçime vurgu yapılmış. Cumhuriyet rejiminde egemenlik millete aittir. Cumhuriyet bütün vatandaşlara devlet yönetiminde eşit şekilde katılmayı sağlamıştır. Eşit katılım, bu kavramı da unutmuyoruz. O zaman cumhuriyetçilik deyince yönetim, e, ulus egemenliği, seçim, verasetin reddedilmesi, hayat boyu iktidarda kalmanın reddi, eşit katılım gibi kavramlar e, cumhuriyetçilik ilkesiyle kazanılmıştır. En son size yaptığım tabloda bunun özetini vereceğim. Peki cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda neler yapıldı? Bir, meclisin açılması bununla alakalı. Anayasalar yapıldı, saltanat kaldırıldı, cumhuriyet, siyasi partiler, ordunun siyasetten ayrılması, kadınlara seçme ve seçilme hakkı yani siyasi hakların verilmesi cumhuriyetçilikle alakalı. Gelelim milliyetçiliğe. En çok tartışılan ve e, halen daha bazılarına göre içinden çıkılmayan bir meseledir milliyetçilik ama burada arkadaşlarım e, üzerin özellikle vurguluyorum. Anlatılan milliyetçilik Atatürk milliyetçiliğidir. Milliyetçilik millet gerçeğinden doğmuştur. Millet gerçeğinden doğmuştur. Ait olduğu milletin varlığını sürdürmek, yüceltmek için çalışmak ve bu çalışmayı gelecek kuşaklara aktarmak ihtiyacı veya aktarmak özelliği Atatürk milliyetçiliğini yansıtır. Zengin bir hatıra mirasına, birlikte yaşamak hususundaki samimi olmaya, sahip olunan mirasın korunmasını birlikte sürdürebilmek konusundaki ortak amaç olmasına, yani ülkü birliği, ideal birliği, sevinçte ve üzüntüde beraber olmaya yani millet bilinci. Evet, Atatürk milliyetçiliğinin özelliklerine bakalım. Irk ve din esasını reddeder. Atatürk'ün millet anlayışı akılcı ve insancıldır. Ve ne mutlu Türk'üm diyene, bakın ne mutlu Türk olana değil, ne mutlu Türk'üm diyene anlayışını yansıtır. Evet, Kurtuluş Savaşı'nda milletimizin bir araya gelmesinde milliyetçilik ilkesi etkili olmuştur. İç ve dış tehditlere karşı milletin bir araya gelmesinde yine milliyetçilik unsuru etkili olmuştur. Din, mezhep, ırk ve sınıf kavgalarından milleti korumuştur. Çünkü Atatürk milliyetçiliğinde herhangi bir din, ırk, mezhep, sınıfın üstünlüğü yoktur. Atatürk milliyetçiliği ile ilgili bir soru geldiğinde bunu nasıl bulacağız? Herhangi bir soru içerisinde bağımsızlık kavramı ön plandaysa bu milliyetçiliğe gider. İzmir İktisat Kongresi'nde ne bağımsızlığı var hocam diyeceksiniz. Tabii ki ekonomik bağımsızlık var. Kapitülasyonlarda ekonomik bağımsızlık var.
Kabotaj kanununda Türk denizlerinde, Türk limanlarında, akarsularında tür, e, taşıma hakkının Türklere verilmesi, bu da bağımsızlıkla alakalı. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, yabancı okullar, Türkiye'de eğitim yapan okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması tamamen milliyetçilik ilkesi. Türkçe tarih, coğrafya derslerinin Türk öğretmenler tarafından okutulması, yabancı işletmelerin mesela Fransızların elindeki reji idaresinin satın alınması veya Mersin Limanı'nın işletmesinin alınması. Türk Parası Koruma Kanunu, e, yerli tüccarın yabancı tüccarlar karşısında korunması için gümrük vergilerinin yükseltilmesi, bunların hepsi milliyetçilikle alakalıdır. Peki halkçılık? Halkçılık ilkesinde arkadaşlarım bütün toplumun, toplumun bütün kesimlerinin eşitliği ilkesine dayanır halkçılık. Hiçbir sınıfa, hiçbir zümreye bir ayrıcalık tanımaz. Mesela bir asker sınıfı, mesela e, işte din adamları sınıfı. Bu sınıflar, ya toplumda bir asker sınıfı var veya toplumda her ne kadar e, bir, bir, bir ayrıcalık sahibi olmasa da, yani sahip olduğu meslekten dolayı örneğin din adamları, imamlar bir ayrıcalığı yoktur. Bu halkçılık ilkesinin veya asker sınıfının bir ayrıcalığı yoktur, bir üstünlüğü yoktur. Halkçılığın Türk toplumuna sağladığı faydalar, milli egemenliği tam olarak gerçekleştirmiştir. Barış ortamı oluşturmuştur. Buna kesinlikle bir faydası var. Ee, zayıf ekonomik mirastan bugünkü Türkiye'nin oluşmasında halkçılığın da önemli bir etkisi var. Çünkü halkçılık ilkesi sosyal devlet ilkesinin bir e, sosyal devlet ilkesini ortaya koy veya onun halkçılık ilkesinin sonucunda sosyal devlet kavramı doğmuştur veya zorunluluktur. Evet, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilerek siyasal alanda kadın erkek eşitliğini niye sağlıyoruz? Çünkü kadın erkek eşit. Hukuk birliğinin sağlanması yine halkçılık ilkesi. Medeni kanunun kabul edilmesi ve kadın erkek e, alanındaki ayrıcalıkların ortadan kaldırılması, sosyal devlet niteliğinin e, belirlenmesi hepsi halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Geçelim devletçiliğe. Devletçilik de arkadaşlarım ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmanın devlet eliyle kalkınmak. Yani e, Osmanlı Devleti'nden devletinden kalan ekonomik, sosyal bir kültürel bir miras var. Bu, bu miras yeni toplum için, yeni Türk devleti için yeterli değil ve bunu bir tık ileriye taşımak lazım. E bu da neyle yapılacak? Devlet eliyle yapılacak. İşte biz buna devletçilik diyoruz. Devletin ekonomik alana doğrudan doğruya müdahalesini öngören bir sistemdir devletçilik.
Bizdeki devletçilik kavramı şunu ortaya çıkarmıştı. Karma ekonomi, yani hem özel teşebbüsün hem de devletin birlikte yatırım yapması ve devlet ekonomiyi bu şekilde kalkındırmasıdır. Peki devletin yatırımlar yaparak, devletin fabrikalar açarak, devletin kurumlar oluşturarak yatırımlar yapmasının sebebi ne? Neden böyle bir şeye gereksinim duyuldu? Çünkü özel teşebbüs gerekli yatırımları yapamadı. Peki hangi soru, bir, bir soruda devletçiliği nasıl bulacağız? Eğer planlı ekonomi varsa, planlı ekonomi sorunun içerisinde varsa, devletin çeşitli e, kurumlarının e, açılması ki buna o dediğim şemada değineceğiz. E, devletin yatırım yapması, devletin önemli yatırımları gerçekleştirmesi, bunlar varsa devletçilik ilkesi vardır diyebiliriz. bin dokuz yüz otuz üç ile otuz sekiz arasındaki beş yıllık kalkınma planı, devlet bankalarının kurulması. Burada da ziraate dikkatinizi çekmek istiyorum. Ziraat Bankası Cumhuriyet'in kurulduğu, kurduğu bir banka değildir. Osmanlı döneminde kurulmuş bir banka. Cumhuriyet devrinde bu banka çiftçilere kredi vermek için düzenlenmiştir. Geçiyorum laikliğe. Laiklik ilkesinde neleri bilmemiz lazım? bin dokuz yüz otuz yedi yılında yirmi dört Anayasası'na eklendi. altmış bir ve seksen iki anayasalarında da var. İkinci maddede Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Peki laiklik nedir? Devlet düzeni ve hukuk kuralları neye göre yapılacak? Osmanlı devlet düzeninde şer'i hukuk var. Hukuk kurallarında şer'i hukuk var. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti dine göre değil, akla ve bilime göre devlet yönetilecek. Hukuk kuralları da buna göre yapılacak. Peki laiklikte e, din, devlet e, birbirinden ayrıldı. Peki din nasıl olacak? İnanç nasıl olacak? Kişinin dini inancına ve vicdan hürriyetine kesinlikle karışılamaz. Yani gerçek laiklik anlayışında aslında bu din hürriyeti, vicdan hürriyeti meselesi insanların sahip oldukları inançları uygulayabilmesi, yaşatabilmesi için laiklik kavramı, yani o inançların garantisidir diyebiliriz. Ee, devlet egemenlik gücünü ilahi bir kaynağa dayandırmaz. Oysa İslam devletlerinde dayandırılır. E, millet iradesine dayandırılır laiklikte. E, ve Evet, bu cümle. Kesinlikle laik bir ülkede, e, laik bir ülkede insanların inançlarına, ibadetlerine karışılmaz, müdahale edilemez. Çünkü laiklik ilkesine göre devlet bütün dinlere eşit mesafededir. İnsanların din ve vicdan hürriyeti devletin garantisi altındadır. Evet, peki laiklik oldu da ne oldu? Din ve mezhep farklılıklarından kaynaklanan üstünlükler ortadan kaldırıldı. Yani eşitlik ilkesi, hukuk birliği sağlandı. Evet. Dine ve insana saygı gelişmiş, din ve vicdan hürriyeti sağlanmıştır. Yabancı devletlerin azınlıkların haklarını bahane ederek iç işlerimize karışması da engellenmiştir. Şurada da bu ilke doğrultusunda hangi inkılaplar yapıldı? İşte saltanat, hilafet, şeriye ve evkaf vekalet. Şer'iye yani e, kanunların dine uygunluğunu denetleyen kurul kaldırılmıştır. Çünkü kanunlar dine göre yapılmayacaktır. Eğitim, öğretim, tevhidi tedrisat kanunuyla birleştirilmiş ve devlet denetimine alınmıştır. Bu da laiklik. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması yine aynı şekilde laiklik. İbadet yerleri dışında kıyafet, sembol ve işaretlerle dolaşılmasının dini e, işaretlerle, sembollerle, örneğin işte cübbe, sarık e, gibi dini sembolize eden şeylerle dolaşılmasının yasaklanması, ders kitaplarındaki dinsel sembol ve işaretlerin kaldırılması, medeni kanunun kabul edilmesi, bunların hepsi laiklikle ilgilidir. Evet, inkılapçılık ise arkadaşlarım, inkılapçılık batılılaşma, çağdaşlaşma yolunda daima ileriye, çağdaş uygarlığa yönelmektir. Şuraya dikkat. Yani e, Mustafa Kemal'in inkılapçılık anlayışında sadece Atatürk'ün inkılaplarını savunmak, Atatürk'ü savunmak değil, bu inkılapları geliştirmeyi, çağdaş hayatın gereklerine uymayı da içine alır. Yani inkılapçılık eşittir dünyaya ayak uydurmaktır. Kendini yenilemektir, sürekli güncel tutmaktır. Atatürk şöyle yapmıştı, bunları savunmak, bunları sürekli anlatıp durmak Atatürkçülük değildir. Geçiyorum bütünleyici ilkelere, milli egemenlik arkadaşlarım. Milli egemenlik, milletin egemen olması, milletin kendi yöneticilerini kendisinin seçmesi ve bu bir cumhuriyetçilik ilkesine hemen atıfta bulunur. Bağımsızlık, milli bağımsızlık, yani sınırları belli olan bir alanda bir devletin istediği gibi ba- bağımsız yaşayabilmesi, bu da hangi ilkeye, e, ilkenin bütünleyicisidir milli bağımsızlık? Evet, tabii ki milliyetçilik.
Birlik, beraberlik, yurtta sulh, yurtta barış, dünyada barış, akılcılık ve bilimsellik. Evet. Çağdaşlaşma, insan ve insanlık sevgisi, Türk İnkılabı dayandığı temel ilkelerle hümanist bir karaktere sahiptir diyorum. Şimdi geçiyorum arkadaşlarım, şu şemayı da size bazı ipuçları vermeye çalışayım yine. Bakın şimdi herhangi bir soruda cumhur, cumhuriyet, e, halk iradesi, milli egemenlik, seçim, milli irade, eşit katılım, partiler, oy kullanma, seçme yaşı, seçimlerin tekrarlanması gibi kavramlar varsa bu büyük ihtimalle cumhuriyetçiliktir. Eğer bir soruda işte eşitlik ve şunlardan bahsediyor ise, sosyal devlet ilkesi, devletin ihtiyaç sahiplerine destek olması, devletin işsizlere iş imkanı için istihdam alanları oluşturması, sınıf ayrımının kaldırılması gibi kavramlardan bahsediyor ise bu halkçılıktır. Eğer bir soruda Türk, Türkçe, Türk dili, Türk tarihi, milli bağımsızlık, milli ekonomi, milli sınır, milli para gibi bunlardan bahsediyorsa bu da milliyetçiliktir. Ve Atatürk milliyetçiliğinde din, ırk ve mezhep birliği yoktur. Ama dil birliği vardır. Tarih birliği vardır, ideal birliği vardır. İdeal birliği yani ülkü birliği. Peki laiklik? Herhangi bir soruda e, din ve vicdan özgürlüğünden bahsediyor ise, toplumun üzerindeki din baskısının alınmasından, inançlara saygıdan bahsediyor ise, dinin devletin veya kanunların yapılmasından ziyade dinin şahsi olduğu, insanların şahsi hayatıyla ilgili olduğuyla alakalı bir meseleden bahsediyor ise o soru laiklikle ilgilidir. Örneğin halifelik, dini bir liderlik, halifeliğin kaldırılması, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, ondan sonra e, e, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, medreselerin kapatılması, bunların hepsi dinle alakalı olduğu için laiklik diyoruz. Devletçilik, devlet eliyle ekonomik yatırımların yapılması. Peki neden devletçilik uygulandı? Buraya dikkatinizi çekiyorum. bin dokuz yüz yirmi dokuzda bir ekonomik kriz, özel teşebbüs yatırımları yapamadı ve devletçilik bir zorunluluğun sonucunda ortaya çıktı. Planlı ekonomi modelinden bahsediyor ise, devletin açmış olduğu kurumlardan bahsediyor ise, yani devlet ve ekonomiyi aynı başlık altında bir soru bize soruyorsa bu da devletçilik.
İnkılapçılık, modernleşme, yenilikleri takip etme, kendini sürekli güncel tutma, Atatürkçü düşünce sistemini benimseme gibi e, sürekli dünya modernleşme, çağdaşlaşma bunlardan bahsediyor ise bu da inkılapçılıkla alakalıdır. Şimdi çıkmış sorulara bakalım arkadaşlarım. Şu şekilde şuradan iki bin on dokuzdan başlayalım. iki bin on dokuz T Y T sorularına. iki bin on dokuz T Y T sorularından acaba çıkmış soru var mı bizim konumuzla alakalı, yani ilkelerle? İşte burada var. iki bin on dokuz T Y T sorusu. Atatürk diyor ki bize milliyetçi derler fakat biz öyle bir milliyetçiyiz ki bizimle işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz. Bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir. İşte burada mağrurane kelimesi bu sorunun cevabını bulmamızda bize çok yardımcı olacak. Gururlanma, kibirlenme, kendini üstün görme anlamında bir kavram. Evet, hangisini barındırır? Başka milletlerin düşmanlığına dayanmaz. Barındırır, doğrudur. İnsan ve millet onuruna değer verir. Doğrudur. Türk milletini üstün tutar. Atatürk milliyetçiliği kuru bir milliyetçilik değildir. Yani şu değildir. Biz şöyle üstünüz, biz şöyle lideriz, biz şöyle böyle işte üç bin yıllık tarihimiz var. Yani böyle gururlanmak, kibirlenmekten ziyade Mustafa Kemal'in bu konuda söylediği vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Yani bağırıp çağırmak yerine iş yapmak Atatürk milliyetçiliğinin temelindedir. İşte burada iki bin on dokuzun sorusunda var bu T Y T sorusu. Yine iki bin on dokuzun A Y T sorusu arkadaşlarım. Bakın iki bin on dokuz A Y T sorusu. Birbirini tamamlayan ilkeler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi cümleyi okuyalım. Demokratik sistemin temelini oluşturan egemenliğin bütün devlet, bütün vatandaşlar tarafından eşit olarak kullanımını sağlamak adına atılan adımlardan biri de çok partili hayata geçiş denemeleridir. Evet. Devletçilik ve laiklik. Ne demiştik az önce? Devletçilik. Devletçilik ekonomi. Burada ekonomi ile alakalı herhangi bir açıklama yok. Eledik. Laiklik. Burada dinle ilgili bir şey de yok. Onu da eledik. İnkılapçılık ve halkçılık. Halkçılık var ama yani modernlikle alakalı da bir şey yok burada arkadaşlarım. Halkçılık ve cumhuriyetçilik. Evet bakın. Peki bunu nereden bulacağız? Bakın. Ee, şurada egemenliğin bütün vatandaşlar tarafından eşit kullanımı. Yani milli egemenlik ve eşitlik kavramı. Bakın tekrar geri dönüyorum. Şurada şemamıza halkçılık, eşitlik kavramı. Ee, herkese devlet imkanlarından eşit yararlanma hakkı. Eşitlik kavramı halkçılık, milli egemenlik kavramı cumhuriyetçilik.
Evet, iki bin on dokuz T Y T A Y T'ye baktık. Şimdi iki bin on sekiz T Y T'ye bakalım. iki bin on sekiz T Y T'de e, geliyoruz. Geldik. iki bin on sekiz T Y T sosyal bilimlere gelemedik. Şu an geldik. Evet. Ve yine beşinci soru. İkinci Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Cemiyeti toplumsal bütünlüğü sağlamak için ortak bir eğitim. Bu inkılaplarla alakalı arkadaşlarım. Bunu bir diğer dersimizle ilgili olduğu için o zaman çözelim. Şimdi gelelim iki bin on sekiz T Y T A Y T. iki bin on sekiz A Y T nerede? Burada. Bakalım burada var mı ilkelerle ilgili bir soru? Evet, şurada Kurtuluş Savaşı ile ilgili soruyu görüyorsunuz. Evet, otuz dördüncü soru. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ekonomik gelişimini araştıran Esra bir gazetede milli sanayinin temelini on yılda attık. Evet, sanayi, ekonomi. Az önce ne dedik? Devlet ekonomiyle alakalı herhangi bir teşebbüste bulunuyor ise bu nedir? Devletçilik. O şemayı incelediğinizde bak bu sorunun cevabını tak diye verebiliyoruz. Gelelim iki bin on yediye arkadaşlarım. iki bin on yedi iki bin on yedi Y G S, o dönemde Y G S ve L Y S idi. Bakalım iki bin on yedide bize ilkelerle alakalı herhangi bir soru sorulmuş mu? Evet. Afet İnan, Atatürk hakkında Hatıralar ve Belgeler adlı eserinde Satı Kadın'ın Kazan Köyü'nün muhtarı olduğunu, seçimle köy idaresinin başına geçtiğini belirtmektedir. Satı Kadın. <coughs> Bir kadının muhtar olabilmesi, bunun ekonomiyle bir alakası yok. Bakın, şimdi e, Atatürk ilkeleriyle alakalı soru çözerken bazı arkadaşlarımız hocam bunların hepsi birbiriyle alakalı diyor. Ama Ö S Y M sorduğu sorularda net soru soruyor ve diyor ki e, devletçiliğin ekonomiyle ilgili olduğunu bilen öğrenci bunu direkt eler. Peki kadın ve erkek demek ki eşit e, ve kadın köy muhtarı olabilmiş. Burada eşitlik var ve aynı zamanda devlet yönetiminden bahsedilmiş. Muhtarlık bir yönetim. Bu da eşittir cumhuriyetçilik ve halkçılık arkadaşlarım. Ve son, hazır çözmüşken L Y S iki bin on yedi L Y S dört buna bakalım. O dönemde Y G S L Y S'ydi az önce söylediğim gibi ve bunu sözelciler çözüyor idi. Şimdi bakalım Atatürk ilkeleriyle alakalı ne sorulmuş?
Geçiyoruz Osmanlı tarihi, Birinci Dünya Savaşı, Sivas Kongresi. Gidiyoruz. Sivas Kongresi, Atatürk. Evet. Atatürk'ün bu sözüyle hangisini vurguladığı savunulabilir? Bizim halkımızın çıkarları birbirinden farklı sınıf halinde değil, aksine varlıkları ve çalışmalarının sonu bir lazım olan sınıflardan ibarettir. Bu dakikada dinleyenler çiftçilerdir, sanatkarlardır, tüccarlardır, işçilerdir. Bunların hangisi hangisi bir diğerine karşı olabilir? Çiftçinin sanatkara, sanatkarın çiftçiye, çiftçinin de tüccara, bunların hepsi birbirine, işçiye muhtaç olduğunu kim inkar edebilir? Sonuç. Türk toplumunun farklı sınıflardan oluştuğunu ama bu sınıfların birbirine karşı birbirine bir üstünlüğü değil, birbiriyle dayanışma halinde olduğundan bahsediyor Mustafa Kemal. Bu da bizi halkçılığa götürür arkadaşlarım. Evet, sonuç itibariyle Atatürk ilkeleriyle alakalı şu size bahsettiğim şemayı iyi incelemenizi tavsiye ediyorum. Bunu nereden bulacaksınız? Bana ulaşırsınız. Ben size mail olarak bunu gönderirim. Ee, ve buradaki bu kelimelerden yola çıkarak soruyu çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.